Merhaba arkadaşlar, Terraria Master Mode serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kılıçları tamamlamıştık koleksiyonumuzda. Şimdi yoyoları tamamlayacağız. Yoyolara geçtik. Yoyolarımızı tamamlayacağız setlerimizde. O zaman hemen önce bir envanterlerimize bakalım. Envanterlerimizde şimdi yoyo falan atmış olabilirim. Bir yoyoları bir elime alayım. Neyimiz var neyimiz yok bir görelim. Şurada iki tane yoyomuz var. Önceden elde ettiğimiz yoyolar. Bunlar nereden çıkıyor, nasıl çıkıyor, nasıl elde ediliyor? Bunlardan bahsedeceğim. Başka yoyomuz var mı bakıyorum. Şimdi evde başka yoyo göremedim. Varsa şeyde olabilir yoyo. Bu dungeon'ın önüne koyduğumuz sandıklarda yoyo olabilir arkadaşlar. Oraya bir gidip bakacağım. Evet, dungeon'ın oraya geldik. Oradaki sandıklardayız. Şimdi buralara koyduğum bir yoyo falan var mı bakalım. Bak mesela burada Demonic Valor var. Bunu alalım, bir tane yoyo. Bir tane daha var Valor. İyi, bayağı yoyoyu öncesinde bulmuşuz zaten. Yani elde etmişiz. Birkaç tane yoyo için uğraşacağız anladığım kadarıyla. Tamam, bulduğumuz yoyolar bu kadar. Başka yok. O zaman buradan bir evimize ışınlanıyoruz, tamam mı? Sırasıyla hemen yoyolardan bahsedeceğim sizlere. Hazine odamıza gidelim. Hemen şuraya isim veriyorum. Yoyolar. Tamam. Şimdi ilk yoyomuz arkadaşlar Wooden Yoyo. Yani Wooden Yoyo'yu kendiniz yapabiliyorsunuz. Wooden Yoyo'yu yapmak için Workbench'in yanına gidip 10 tane odunla Covenant yani örümcek ağası birleştirip 20 tane örümcek ağını birleştirip Wooden Yoyo yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Wooden Yoyo'yu bu şekilde bu craft şemasıyla elde edebiliyorsunuz. Ben yine ekranda size gösteriyorum. Yoyolar biraz menzillidir. Orta menzilli silahlardır arkadaşlar yoyolar. Şu şekilde göstereyim. Wooden Yoyo'nun menzili bu şekilde. Bunu yoyolara ait aksesuarlar var. Bu aksesuarları takarak yoyoların sayısını arttırabiliyorsunuz. Ne bileyim, ipini uzatabiliyorsunuz. Damage'ini arttır. Yani ek aksesuarları var. O aksesuarlardan buff alarak yoyolar daha güçlü hallere gelebiliyor. Bunları da ileriki zamanlarda göstereceğim sizlere nasıl olduğunu bu şekilleri de. Yani bir Rangers class'ıyla oynadığınızda hangi aksesuarları kullandığınızda Ranger daha aktif oluyor. İşte ne bileyim Melee class oynadığınızda hangi aksesuarlarla da Melee daha güçlü oluyor falan gibisinden. Ya da bir Summoner oynadığınızda Summoner'a taktığınız aksesuarlar da neyi nasıl artıyor vesaire gibi. Bunları göstereceğim. Yoyolarda da böyle bir aksesuar komboları vesaire mevcut. Bunları size göstereceğim ileriki zamanlarda. Daha güçlü hallere getirtilebiliyor. Wooden Yoyo bu şekilde craft şemasını oluşturarak elde edebiliyorsunuz. İlk safhalarda alabildiğiniz bir yoyo. 12 melee damage'i varmış bendekinin. Şimdi ikinci yoyomuz Rally. Rally yoyo. Şu arkadaşlar beyaz olan yoyo. Bakın şurada iki tane elde etmişim. Bir tanesini satacağız bunun. Rally'yi nasıl elde ediyorsunuz? Hemen bahsedeyim. Rally arkadaşlar Giant Chalice'lerden, Crawdads'lerden ve Semenderlerden mağara katmanlarında düşüyor. Yani bu mağara katmanlarında yürüyen yaratıklar var. Ekranda size resimlerini gösterdiğim bu yaratıklar. Arada bir karşınıza çıkıyorlar. Bunları öldürerek elde ediyorsunuz. %3.9 civarında bir düşme şansı var bu yoyoların. Bu yaratıkları öldürerek mağara katmanlarında, yani cavern katmanında bunları öldürerek bu yoyoyu düşürme şansınız oluyor. Ama semenderler her haritada olmayabiliyor. Yani semenderin çıkması için farklı haritalar olması gerekebiliyor. Mesela haritanızda Giant Chalice'ler ve gibi varsa, kabuklular varsa Semender çıkmayabiliyor. Semender dediğim de arkadaşlar Salamander. Yani Semender onun çevrimi. Bu bahsetmiş olduğum Giant Shelly, Crawdads ve Salamander'ler arkadaşlar. Bu üçü aynı haritada aynı anda olmuyor. Yani ikisini varsa biri kesinlikle olmuyor. Üç düşman aynı haritada olmuyor. Eğer Giant Shelly ve Crawdads varsa haritanızda Salamander çıkmıyor. Salamander'le Crawdads varsa Giant Shelly çıkmıyor gibi düşünün. 3 yaratık olmuyor. Bunlardan düşüyor. Üçünden biri kesinlikle haritanızda olmuyor. Şans oranınıza bağlı olarak, haritanızın seedine bağlı olarak çıkıyorlar. Rally'yi bu yaratıkları cavern katmanında keserek elde ediyorsunuz dedik. Bu da ikinci sırada olan yoyomuz arkadaşlar. Üçüncü sıradaki yoyo Malaise. Malaise arkadaşlar Demonite barlardan yapılıyor. Bu Demonite barda Corruption biyomunda elde ediliyor. Biz Crimson biyomunda oynuyoruz. Corruption biyomunda Demonite bar elde etmemiz gerektiği için şu anda onu yapabilmemiz için bir Demonite bar'a ihtiyacımız var. Bakalım, ben elde ettiydim yan haritadan Demonite bar. Yoksa da gider alırız. Heh, şurada Demonite bar var. Tam da yeterli sayıda Demonite bar varmış ha, 12 tane. Corruption biyomunda oynuyorsanız arkadaşlar zaten Demonite bar elde edebiliyorsunuz. Crimson'daysanız bir Corruption haritası açıp orada Demonite bar elde etmeniz gerekiyor bu Malais'i yapmanız için. Demonite bar'dan 12 tane Demonite bar'dan elde ediliyor. Malaise bakın burada. Bir tane Malaise'i oluşturuyorum. Bu da üçüncüsü yoyolardan. Pre-hard modda elde edebileceğiniz üçüncü yoyo arkadaşlar Malaise. Bunun ipi biraz daha uzun. Bakın Wood'un yoyo'nunki biraz daha kısaydı. Bununki biraz daha uzun bu şekilde. Malaise'i de şuraya koyuyorum. Bu fazlalık. Bunu satacağız. Üçüncü yoyo'yu da koyduk. Dördüncü yoyomuz Artery. Artery Crimson biyomunda. Crimtane barlardan elde ediliyor. Yani Demonite barlardan elde edilen Malaise'in diğer versiyonu arkadaşlar. Şurada var Artery. Bakın bir tane. Bu da Crimtane barlardan elde ettiğimiz yoyo. Aynı şekilde bunun da görünüşü bu şekilde. İpi biraz daha uzun. Dördüncü yoyomuz da bu. Beşinci yoyomuz arkadaşlar Amazon. Amazon'u nasıl elde ediyoruz? Amazon Jungle biyomundaki materyallerle elde edilen bir yoyo arkadaşlar. Onu Jungle biyomundan materyal toplayarak yapabiliyoruz. Eğer elimizde yeterince materyal yoksa onu toplamaya gideceğiz. Toplayıp yapacağız. Peki nedir bu materyaller? Onlardan da bahsedeyim. Satacağım ürünleri de şöyle bir yere zulalayayım. Mesela buralar boş mu? Dolu tabii ki. Her yer. Her yer dolu. Evet, bize gerekli olan malzemeler. Öncelikle Jungle'daki ağaçlardan lazım 8 tane. Evimizde Jungle'da elde ettiğimiz jungle ağaçlarından odunlar vardı. 8 adet ondan lazım, tamam mı? Hemen şöyle bakıyorum. Buralarda var mı diye. İlla ki bir yerlere koymuşumdur. Sadece arabamız gerekiyor. Elimizde odundan yok. Tamam. Diğer malzeme Stinger. 12 tane Stinger'a ihtiyacımız var. Stinger vardı elimizde. Şöyle alalım. 12 tane Stinger arkadaşlar. Şuraya koydum. Sonra bir tane Vine'a ihtiyacımız var. Vine'ımız var şu şekilde. Ve Jungle Spore'lara ihtiyacımız var. 9 tane. 9 tane Jungle Spore elde etmemiz gerekiyor. Jungle Spore'umuz yok. Yani bitti bildiğim kadarıyla. Elimizde bir tane kaldı. Jungle Spore toplamaya Jungle'a gideceğiz. Bu yoyo'yu yapmaya. O zaman buradan hemen Jungle'a ışınlanıyoruz. Amazon yoyosunu yapmak için. Buradan hemen aşağıya gidiyoruz. İmpimizi çağıralım. Kılıcımızı elimize alalım. Direkt jungle'a giriyoruz arkadaşlar. Jungle'da derin katmanlara inmek gerekiyor biraz. Jungle Spore'lar biraz aşağılarda çıkıyor çünkü. Mesela bakın şurada aşağıda Jungle Spore gördüm.
Madenci moduma geçtim abi. Kaza kaza gidiyorum. Bir 9-10 tane Jungle Spore toplayalım. Buradan 3 tane aldık mesela. Madenci moduna geçince savunmasız kalıyoruz. O yüzden biraz fazla vuruyorlar. Şuradan 2 tane daha aldık. 5 tane Jungle Spore bulduk. Bak şuralarda var. Sağ taraflara doğru gidelim. 3 de buradan bulduk. Biraz daha ihtiyacımız var. Çok hasar yedim. Umarım ölmem. Öleceğim gibi. Zehirden öleceğiz. Öldük. 9 tane aradığımız Jungle Spore sayısına ulaşmışız aslında. Şöyle atmam gerekenleri bir atayım. Şuradan bir tane ağaç keseceğiz. Ve artık craft'a hazırız. Amazon'u yapmak için hazırız şu anda. Evimize gidip Amazon Yoyo'yu da craftlayabiliriz arkadaşlar. Bakın malzemeler 8 tane bundan, 12 tane Stinger, bir tane Vine, 9 tane Spore ve Amazon hazır arkadaşlar. Amazon Yoyo'yu da yapmış bulunmaktayız. Hasarı kaçmış? 18 milli damage tabi bize kötü gelmiş. Özellikleri 20'lere çıkar diye düşünüyorum. 5. Yoyo olarak yerini alıyor arkadaşlar. 6. Yoyo Code 1. Code 1 arkadaşlar Traveling Merchant, yani gezici tüccar satıyor Code 1'i. Ben Code 1'i satın aldık diye hatırlıyorum. Boş bir anda yani Merchant geldiğinde sanki satın alıp bir yere koymuştuk. İleride de kullanırız diye. Gezici tüccardan aldığımız, katana gibi satın aldığımız bir yoyo. 6. yoyo. Hemen şöyle sandıklarıma hızlıca bir göz geçireceğim. Varsa vardır, yoksa yoktur. Yapacak bir şey yok. Maalesef ki yok. Anladığım kadarıyla almamışız arkadaşlar. Tamam. Kod 1'i atlıyoruz. Kod 1 dediğim gibi gezici tüccar getirecek. Ondan satın alacağız arkadaşlar. Ondan alınca yerine koyacağız. Onun yerini boş bırakıyorum. Kod 1'den sonra koymamız gereken yoyo Valor. Yani şu. Demonic Valor var bakın bende. 37 damage'i var. Bu Skeletron'u kestikten sonra Dungeon biyomundaki kilitli sarı sandıklardan çıkıyor. Yani oradaki gold anahtarları alıp sandıkları açıyorsunuz. İçinden böyle Demonic Valor çıkabiliyor arkadaşlar. Skeletron'u kesmiş olmanız gerekiyor. Sonra Dungeon'a gideceksiniz. Dungeon'daki sandıkların içinden bunu çıkartabilirsiniz. Şöyle koyuyorum. Burayı boş bırakacağım. Kod 1 buraya gelecek. Valor bu şekilde. Diğer yoyomuz son iki yoyo kaldı. Pre-hard modda elde edebileceğimiz. Biri Cascade, diğeri High Five. High Five arkadaşlar Queen Bee'yi kesmemiz gerekiyor High Five için. Oyunun sonunda yani hard moda geçerken Queen Bee'yi keseceğiz biliyorsunuz. Onu kestiğimizde bu yoyo'yu elde edeceğim. Bu boş kalacak. Şu andaki hedefimiz Cascade'i elde etmek olacak. Cascade'de Underworld'de yani yer altında yaratık keserek düşüreceğimiz bir yoyo arkadaşlar. O zaman yer altına gidiyoruz. Videoda onu da bulup bu koleksiyonu tamamlıyoruz. Hemen aşağıya gidiyorum arkadaşlar. Şimdi yer altına geldik arkadaşlar. Underworld'deyiz. Underworld'de bol bol farm yapacağız. Cascade'i düşürene kadar. Burada yaratıklar keseceğiz. Ve bu şekilde son yoyoyu da elde edeceğiz. Aslında son değil ama diğerini Code 1'i satın alacaktık. High Five'ı da Queen Bee'den yapacağız. Alabileceğimiz, şu andaki safhada alabileceğimiz son yoyomuz olacak. Evet. Biraz sola doğru, biraz da sağa doğru giderek şöyle bir gezinti yaptım arkadaşlar. Şöyle açabildiğim kadar, gidebildiğim kadar gitmeye falan çalıştım. Sandıkları öğreniriz diye. Sonra mumlarımı aldım geldim. Mumları şuradaki iki platforma koydum. Biraz yaratık sayısını arttırmak için. Burada Cascade'i arayacağız. Bu şekilde yaratık keserek Cascade'i bulmaya çalışacağız. Bakalım şansımıza göre göreceğiz neler olacak. Şurada bir yarasa var.
Böyle böyle bulacağız inşallah. Bakalım. Evet, Cascade'i bulmak için bir 50 dakika kadar bir süre oldu. 50 dakikadır falan bir Cascade'i arıyorum. Bakalım ne kadar sürecek? 1,5 saat, 2 saat falan uğraşacağız gibime geliyor. Cascade'i bulana kadar burada farm yapmaya devam edeceğiz. Hellbait Banner aldım. Hemen şuraya asalım abi. Gezici tüccar geldi. Katana ya da Kod 1 getirmiş olabilir. Hemen yanına gidip bakacağım şimdi. Şunları bir öldüreyim. Aa, Guide'ın bebeğini taşıyor. Voodoo Doll. Aldım. Lava düşmeden onu almamız önemliydi. Şimdi bir yüzeye gidiyoruz. Gezici tüccar nereye geldi abi? Bir bakalım. Bu reis nereye geldi? Cavern'e gelmiş. Hemen Cavern şehrine gidiyorum. Cavern kasabasına. Belki katana ya da kod 1 getirmiş olabilir. Onlardan birini hemen satın alalım. Eksiğimizi tamamlayalım. Selam. Ne getirdin? Tavuk. Tavuk getirmiş. Tavuk peti. Bir tane tablo var. Katana getirmiş. Katana kılıcımız eksikti. Geçen bölümden hatırlayın arkadaşlar. Bundan alacaktık ve katana kılıcını bu şekilde alıp tamamlamış olduk. Paint Sprayer'ı alıyorum. Mystic Robe'um var mıydı hatırlamıyorum. Şuradan 25 gold'a bu vatandaşı da alıyorum. Bu bir pet arkadaşlar. Arkamda gezen bir pet. Bakın tavuk geziyor artık. Stardew Valley'den buraya geçen bir pet. Yani Stardew Valley anlaşmasıyla gelen pet. Bir tavuk. Arkamızda Skeletron'un iskelet kafası vardı. Ama artık şu anda pet var mesela. Tabii ben tekrardan kafayı alacağım. Skeletron'u tercih edeceğim arkadaşlar arkamda. Başka DPS metremiz var üzerimizde. Şundan var mı yok mu hatırlamıyorum Mystic Robe'dan. Yine de bir alayım. Yoksa diyeceğim ama yok ya, almayacağım. Bunu daha sonra da getirir. Hemen kılıçlar koleksiyonumuzun yanına bir gidelim. Eksik olan katanamızı da satın aldık. Katanayı alamamıştık bir türlü, gelmediydi. Şimdi kod 1 kaldı. Kod 1'i de alırsak yoyolardaki eksiğimizi kapatacağız. Katana'nın yeri burasıydı. Buraya da bir Queen Bee'nin kılıcı gelecekti. Şu anda kılıçlarda tek eksiğimiz var. O da Queen Bee'den alacağımız kılıç. Queen Bee'yi kestiğimizde elde edeceğiz. O zaman farm noktamıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Buradan farm noktamıza geri dönüyoruz. Cascade'i aramaya devam. Orada bir bebek taşıyıcısı daha var. Bir voodoo doll daha. Onu da alalım. Bebek buldukça stoklayalım. İleride Wall of Flesh çağırırken lazım olacak. Bakın burada mavi sandıklar var. Bunlar kilitli. Dungeon'dan aldığımız Shadow Key'lerle açılabiliyor bunlar. Şu anda açmayacağım. Silah ararken, item ararken diğer itemları bulacağımız zaman, yani sırası gelecek. O sıra geldiğinde alacağım anahtarı. Bu mavi sandıkları da o şekilde açacağız. Şu anda bilerek açmıyorum. Yani açamadığımdan değil, anahtara sahibiz. Dungeon'dan elde ettik. Sadece gerekli itemları aramaya geldiğim zaman anahtarı üzerime alacağım ve o zaman buradaki bütün sandıkları açacağız. İçlerinde ne varsa alacağız arkadaşlar. Biraz daha yaratık banner'ı elde etmem gerekiyor burada. Lazy Bat Bat. Abi şaka gibi. Saatlerce aradığımız Bat Bat buradaki lav yarasalarından düştü. <laughs> Aramadığımız için. Arasaydık düşmez diye yemin ediyorum. Bir tane aksesuar düşürdük. Violent Magma Stone adı altında. Bundan bizde vardı değil mi? Moving Speed veriyor bizdeki. %4 melee speed veriyor. Yani melee speed vermesi daha iyi. Şöyle değiştiriyorum. 1-1,5 saat kadar bir süre oldu. Hala Cascade'i bulamadık arkadaşlar. Aramaya devam ediyoruz. Elinde sonunda bulacağız. Love Slime'larının banner'ını da kazandık. Onu da koyalım buraya. Güzel. İki tane bat yarasa banner'ı kazandık. Bir tane slime banner'ı kazandık. Demonların banner'ını hala alamadık. Onu da alırsak rahat edeceğiz. Demon ve implerin banner'ı lazım.
Evet, yeni bir silah elde ettik. Demonların atış yaptığı Demonic Cycle'lardan elde ettim arkadaşlar. Manayla atılıyor. Cascade'i ararken bunu düşürüverdik. Evet, Demon Banner'ı da elde ettik bir tane. Bir Imp'in banner'ı kaldı. Evet efendim, 1,5-2 saatlik arayışın sonunda Cascade'i bulduk. Neredeyse 2 saat kadar oldu. Buraya bayağı bir banner falan koydum. 200 tane falan yarasa kestim. Demon kestik, imp kestik vesaire. Bir tek imp'in banner'ını alamadık. Bayağı bir yaratık kestik bulana kadar. Ama sonunda Cascade'i bulduk arkadaşlar. Gidelim onu yerine koyalım. Cascade'in şöyle bir özelliği daha var arkadaşlar. Bu yoyo eğer hard mode öncesi elde etmediyseniz hard moda geçtiğinizde bir daha bu yoyoyu elde edemiyorsunuz. Yani hard mode öncesinde alınması gereken bir silah. Hard moda geçtikten sonra bunu almaya çalışırsanız bir daha alamazsınız. Yani hard mode öncesinde sadece çıkan bir silah. Haritanız hard moda geçtiğinde artık bu silah Cascade çıkmıyor arkadaşlar ve elde edemiyorsunuz kendisini. Bununla birlikte bir de Zapinator var. Zapinator de aynı şekilde hard mode öncesinde alınması gereken bir silah arkadaşlar. Yoyolarımızdan bir tanesini daha koyduk. Cascade'den sonra almamız gereken High Five, yani Queen Bee'yi kestiğimizde elde ettiğimiz Bee-Wax'lardan elde ettiğimiz bir yoyo bu. Bee-Wax elde etmemiz gerekiyor. Queen Bee'yi keseceğimiz zaman yapacağız. Buraya da kod 1 gelecek. Yoyolarımızı, pre-hard moddaki yoyolarımızı da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bundan sonraki kovalayacağımız itemlar mızraklar olacak. Pre-hard modda elde edilebilen mızrakları kovalayacağız. 6 tane mızrak çeşidi var. Bunları elde edip sandığımıza yerleştireceğiz. Diğer bölümde de başka olacak. Bu şekilde itemları toplaya toplaya devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer bölümde görüşürüz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.